Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar. Rusya neden ağırdan alıyor? İsrail neden Azerbaycan'ı destekliyor? İran'ın tavrınedir? Tüm bu soruların cevabını elimden geldiği kadar açıklayacağım. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Rusya'nın alışılmışın dışında bir tavırla operasyona güçlü bir itiraz ortaya koymaması, adeta Azerbaycan'ın ilerleyişine göz yumması, Erivan kadar bölge ülkelerini de şaşırtmışa benziyor. yirmi yedi Eylül sabahı Ermenistan'ın saldırısıyla başlayan Dağlık Karabağ'daki çatışmalar ikinci haftasını geride bırakıyor. Azerbaycan ordusu güçlü bir yanıt vererek yaklaşık otuz yıldır işgal altında tutulan köy ve kasabaları tek tek kurtarmaya başladı. Ermenistan yönetimi Azerbaycan ordusunun hızlı ilerleyişi karşısında şaşkına döndü ve sahada direnemedi. Başbakan Nikol Paşinyan başta Moskova olmak üzere destek bulacağı başkentleri arayarak ateşkes sağlanması için yardım istedi. Ancak şu ana kadar beklediği desteği alamadı. Üstelik Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan karşıtı bir söylem üzerine kurduğu stratejisi, sahada karşılığı olmadığı için havada kaldı ve umduğu etkiyi sağlayamadı, sonuçta hızlı bir biçimde gerilemeye başladı. Çatışmaların şiddetlenmesiyle birlikte, başta Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla taraflara ateşkes çağrısında bulunan Moskova'nın sonraki günlerde işi ağırdan aldığı, iki tarafın liderleriyle temas etmekle yetindiği ve geçmişte yaptığının aksine, hızlı ve güçlü bir biçimde Ermenistan'ın yanında yer almadığı görüldü. Dağlık Karabağ krizinin çözümünden yana olduğunu ve hiçbir tarafı diğerine karşı desteklemediğini belirten Rusya'nın bu tavrında ince bir diplomatik hesap yatıyor. Rusya'nın alışılmışın dışında bir tavırla operasyona güçlü bir itiraz ortaya koymaması, adeta Azerbaycan'ın ilerleyişine göz yumması, Erivan kadar bölge ülkelerini de şaşırtmışa benziyor. Peki, Ermenistan'ın imdat çağrılarına ciddi destek gelmemesi, özellikle Rusya'nın sükuneti, bölge siyaseti ve gelecek için bize ne anlatıyor? İran'ın Ermenistan'a destek vermesi, İsrail'in Azerbaycan'la dirsek temasında olması bize ne söylüyor? Rusya neden ağırdan alıyor? yirmi yedi Eylül'de çatışmaların şiddetlenmesiyle birlikte, başta Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla taraflara ateşkes çağrısında bulunan Moskova'nın sonraki günlerde işi ağırdan aldığı, iki tarafın liderleriyle temas etmekle yetindiği ve geçmişte yaptığının aksine, hızlı ve güçlü bir biçimde Ermenistan'ın yanında yer almadığı görüldü. Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov Azerbaycanlı ve Ermenistanlı muhataplarıyla görüştü, kaygı duyduğunu belirtti ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı kapsamındaki ortaklarla arabuluculuk için çaba göstereceğini söyledi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia ülkesinin Dağlık Karabağ krizinin çözümünden yana olduğunu ve hiçbir tarafı diğerine karşı desteklemediğini belirtti. Kuşkusuz Rusya'nın bu tavrında ince bir diplomatik hesap yatıyor. Karabağ meselesinin ortaya çıktığı bin dokuz yüz doksanlı yılların aksine, bugün Batı ile entegre olmaya çalışan bir Rusya yönetimi yok. Hatta daha da ötesi, Rusya bugün Batı tarafından dışlanan, rakip olarak görülen ve yaptırımlarla baskı altına alınmaya çalışılan bir ülke.
Kafkas iki bin yirmi tatbikatı sırasında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Valeri Gerasimov'un açıkladığı gibi, Rusya NATO'nun ve Batı'nın sınırına yakın mesafede askeri varlık bulundurmasına da tepkili. Dolayısıyla bugün A B D, Rusya ve Fransa'nın Dağlık Karabağ sorununun çözülmesi için Minsk grubunu kurduğu günlerden farklı bir ortam var. Rusya belki de bu yüzden, Fransa ve A B D'yi bölgeye çekecek, onlara söz söyleme ve manevra yapma imkanı verecek Karabağ meselesini bir kambur olarak görüyor olabilir. Moskova son krizi, bu sorundan kendine çalışacak bir çözümle çıkabileceği bir fırsat olarak değerlendiriyor olabilir. Rusya Karabağ meselesini çözerek A B D'nin ve Fransa'nın bölgeden uzaklaşmasını sağlayabilir. Geriye dönüp bakıldığında, Dağlık Karabağ'ın Ermenistan işgali altında tutulmasının, Erivan ve Bakü'ye karşı bir koz olarak kullanılmasının Rusya'ya kazandırdığı arabuluculuk rolünden daha fazla maliyeti olduğu açık. Sorun devam ettikçe Azerbaycan Moskova'ya olan mesafesini koruyacaktır. Rusya açısından bakıldığında, bir yanda ekonomik ve askeri açıdan kendisine yük olan, Batı ile ilişkilerini güçlü tutmaya çalışan bir Ermenistan var. Diğer tarafta ise son yıllarda ekonomik olarak kalkınan, askeri olarak gücünü konsolide eden, tamamen Batı'nın güdümüne girmemiş, NATO üyesi olmayı dillendirmemiş bir Azerbaycan var. Rusya'nın Ermenistan'a arka çıkmaması ve işi ağırdan alması, bir anlamda Azerbaycan'a uluslararası hukuka göre işgal altında tutulan topraklarını kurtarması için zaman tanıması, yeşil ışık yakması anlamına geliyor. Rusya böylece bir yandan Karabağ meselesinden kurtulurken bir yandan da Azerbaycan'ın gönlünü kazanıyor ve Bakü ile ilişkilerini de güçlendirmiş oluyor. Üstelik Fransa, A B D gibi Rusya'ya karşı tavır koyan ülkeleri de Güney Kafkasya'dan uzak tutmuş oluyor. Bu politikanın Moskova için dördüncü bir avantajı daha var. O da popülerliği ile uzun yıllar iktidarda ve Ermeni siyasetinde etkin kalması muhtemel olan, Batı ile de iyi ilişkiler kurma peşindeki Nikol Paşinyan'ın Ermenistan siyasetinden silinmesi. Paşinyan Rusya ile arasına mesafe koyarak, Rusya'nın desteklediği Ermenistan rejiminin güçlü isimlerini devirerek, iki yıl önce iktidara gelmişti. Ne Batı'nın ne de Rusya'nın adamı olduğunun altını çizse de, geçmişte ülkedeki Rus varlığı aleyhinde sözler sarf etmişti. Paşinyan Karabağ meselesini öne çıkararak sertlik yanlısı, iddialı bir tavır içine girdi. Eğer bu sürecin sonunda Karabağ'ı kaybederse, Paşinyan Ermeniler için tarihe kara bir leke olarak geçecek ve siyaset sahnesinden silinecektir. Şüphesiz yerine gelecek isim de Rusya'nın desteklediği bir lider olacaktır. Böylece Rusya hem Azerbaycan'ı mutlu ederek yanına çekmiş hem de Paşinyan gibi bir liderden kurtularak Ermenistan'ı kontrol altında tutmuş olacaktır. Son olarak Rusya, Karabağ'daki ağırdan alma politikasıyla sadece Ermenistan'ı ve Paşinyan'ı değil aynı zamanda, Rusya ile artık çalışılmaz, ifadesini sıkça kullanan, Ermenistan'ı destekleyen batılı ülkeleri de bir nevi cezalandırmış olacaktır. Böylece Rusya Batı'ya, benimle çalışmak istemiyorsanız Kafkaslar'da da etkiniz olmayacaktır, demektedir.
Dağlık Karabağ'ın Ermenistan işgali altında tutulmasının, Rusya'ya kazandırdığı arabuluculuk rolünden daha fazla maliyeti olduğu açık. Rusya açısından bakıldığında, bir yanda ekonomik ve askeri açıdan kendisine yük olan, Batı ile ilişkilerini güçlü tutmaya çalışan bir Ermenistan var. Diğer tarafta ise son yıllarda ekonomik olarak kalkınan, askeri olarak gücünü konsolide eden, tamamen Batı'nın güdümüne girmemiş, NATO üyesi olmayı dillendirmemiş bir Azerbaycan var. İsrail neden Azerbaycan'ı destekliyor? Dağlık Karabağ'daki son gelişmeler İsrail ile Azerbaycan arasındaki savunma, güvenlik ve enerji alanlarındaki işbirliğini de açığa çıkarmış oldu. Bakü'nün uzun süredir silahlanma konusunda İsrail ile çalıştığı, İsrail'in ise enerji ihtiyacının büyük bölümünü Azerbaycan'dan sağladığı biliniyordu. Son krizde İsrail'e inen Azerbaycan kargo uçakları, Ermenistan'daki hedeflerini vuran İsrail'in kamikaze dronlarını bilmeyenler için de konuyu su yüzüne çıkarmış oldu. Azerbaycan'da yaşayan hatırı sayılır bir Yahudi nüfusun varlığı, Azerbaycan'ın laik yönetimi ve yaklaşık otuz beş milyon Türk'ün yaşadığı İran İslam Cumhuriyeti'nin ideolojik olarak iki ülke açısından da tehdit olarak görülmesi, bu ilişkilerin gelişmesini kolaylaştırdı. İsrail İran'a karşı kuzeyden bir destek bulurken Azerbaycan da hem güvenlik ihtiyaçları için Batı dışında bir sunucu sağlamış hem de petrolü açısından bir pazar bulmuş oldu. Ermenistan'ın İran ile yakın ilişki kurması da İsrail'in kararını güçlendirdi. İran'ın tavrı. Peki, İran'ın Ermenistan'ı desteklemesi nasıl yorumlanabilir? İran Türkiye ile Azerbaycan arasındaki fiziki ayrılığın sürmesinden yana. Enerji hatlarının İran olmaksızın batıya yönelmesi. İran için istenen bir durum değil. Ayrıca İran Ermenistan'ı Rusya ile arasında bir köprü olarak canlı ve ayakta tutmak istiyor, Karabağ'daki kara deliği, Türkiye'ye ve Azerbaycan'a karşı elinde bir koz olarak tutmak istiyor. Ancak bu politika, İran nüfusunun önemli bir bölümünü oluşturan Güney Azerbaycan Türklerini rejime karşı yabancılaştırıyor. Eğer bu şekilde giderse, Azerbaycan Dağlık Karabağ sorununu askeri güç kullanarak kendi lehine çevirme yönünde önemli bir adım atmış olacak. Bu durum hem yeni dünyada işlerin nasıl yürüyeceği konusunda işaretleri güçlendirmiş oluyor hem de yeni dengelerin, yeni ittifakların da kaçınılmaz olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Merhaba sayın izleyiciler, ben